Çok uzun zamandır beklediğiniz Bilal Hoca'nın intikamı ve merak ettiğiniz arabasının yapım videosuyla sizlerle.
Şeffaf folyo var mı bundaki? Bakayım. Galiba şeffaf folyo yokmuş ya arkadaşlar. Biz bunu harbi harbi boyamışız. Şeffaf folyonun üstüne macun çekecek halimiz yok herhalde he? Araba komple yapılıyor şu anda. Gördüğünüz gibi kapılar, çamurluklar, her yer boyanıyor arkadaşlar.
Şu anda fırına geldik. Şimdi çok güzel bir şekilde fırın boyası yaptıracağız. Ve bu videoda birazdan Hasan ve Sato'nun içinden geçeceğiz. Tavan hariç komple boyatmamızın sebebi de kapıları değiştirdiğimiz zaman arabada değişen olur, değer kaybeder dediler. Bunu duyan Bilal Hoca sinirlendi. Arabaya birkaç tane vurdu, kaputun önünü yamdu. Kenarlara birkaç tane vurdu. O yüzden arabayı komple orijinal bir şekilde boyattık. Kapıları değiştirmedik. Ve arabanın değer kaybını da biz ödeyeceğiz.